İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun talimatları ile Kütahya Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Spor Kulübü Derneği tarafından hayata geçirilen Afet Farkındalığı ile Engelimi Aşarak Kazanıyorum projesi kapsamında afad Genel Başkanlığı adına beş yüz adet oyuncak görünümlü battaniye siparişi teslim edildi. Kütahya Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Spor Kulübü Derneği tarafından bir yıl önce engelli ve engelli yakınlarına yönelik başlatılan Afet Farkındalığı ile Engelimi Aşarak Kazanıyorum projesi ile engellilere rehabilite, engelli yakınlarına meslek kazandırma ve ekonomik girdi sağlamaya amaçlanan projede gelen siparişler tamamlanarak teslim ediliyor. Daha önce Kızılay, Kütahya afad Müdürlüğü ve Sevgi Evlerindeki çocuklar için çalışan engelli yakınları son olarak İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun talimatları ile afad Genel Başkanlığı adına sipariş verilen bin beş yüz adet oyuncak görünümlü battaniye çalışmaları tamamlanarak teslim edildi. Siparişler devam ettiği sürece daha çok engelli ve engelli yakınına istihdam sağlayarak onları hem sosyal hayattan hem de maddi anlamda rahatlatmak adına projemizin devam ettirmek istiyoruz diyen Kütahya Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Spor Kulübü Derneği Başkanı Nimet Sarıkaya, projemiz İçişleri Bakanlığımıza yazdığımız bir proje oluyor. Kütahya Valiliği, Kızılay, afad, Dumlupınar Üniversitesi ve Yeşilay proje ortaklarımızdan biz projemiz kapsamında engelli ve engelli yakınlarına istihdamı sağlamak amacıyla hem mesleki eğitim vermek hem de onların maddi olarak kazanç sağlamalarını amaçladığımız bir proje yazarak İçişleri Bakanlığımıza sunduk. Proje kapsamında bir atölye açtık ve engellilerimizin eğlenebileceği Biyonik Mutfak adı altında bir mutfak düzenledik. Bu projede engellilerimiz ve sporcularımız materyaller ile eğitim görürken aileler ise gelip bizlerden meslek eğitimi olarak dikiş öğrendiler. Şu an ise kendi tasarımımız olan görünüşte bir oyuncak, hatta bir yastık görevi gören, açıldığında yüz altmışa yüz yirmiyi battaniye olan bir çalışmamız var dedi.